Karışık sayfalardan kitap okumaya devam ediyorum efendim. Erken kalkmak. Sabahları erken kalkmak güzel bir alışkanlıktır. Başarılı insan olmanın, gelişmiş ülke olmanın bedeli erken kalkarak verimli çalışmaktır diyor. Güne iyi başlamak. Güne nasıl başlanırsa öyle bitirilir. Bu demektir ki güne iyi başlarsak iyi bitiririz. Güne iyi başlamak için erken kalkıp tıraşımızı olup sporumuzu yapıp sabah sporunu tamamlayınca iyi bir kahvaltı yapmalıyız. Kahvaltı yapmak insana müthiş bir enerji verir. Kahvaltıdan sonra dişlerimizi fırçalarız. İnsan ne kadar iyi görünürse kendini o kadar iyi hisseder. Kıyafetlerimiz ütülü olmalıdır. Renk yönünden uyumlu olmalıdır. Ayakkabılarımız boyalı, saçlarımız taranmış olmalıdır diyor. Gerçek şu ki insanın dış görünüşü o günkü iş performansını da yakından etkiliyor. Dış görünüş verimliliği artırma veya azaltma etkisine sahiptir. Öyleyse verimli olabilmek için sabahları özenle giyinerek güne başlamalıyız.
İşimizi iyi yapmalıyız. İşini iyi yapmanın temel göstergeleri çalışma saatlerine uymak, işine özen göstermek ve işini severek yapmaktır. İşini iyi yapanlar iş hayatında zirvelere tırmanabilirler. İşini severek yapan biri onu sadece bir geçim kaynağı olarak görmez. Aynı zamanda yaptığı işin anlamının da bilincindedir. İşini severek yapan biri işinde çabuk yükselir. Ülkemizin işini iyi yapan insanlara o kadar ihtiyacı vardır, diyor. Coşkulu hareket etmek de gerekiyor. İş başarısına ulaşmanın yollarından biri de coşkulu hareket etmektir. Coşkunun insandaki temel belirtisi canlılıktır. Öncelikle konuşmalarımıza canlılık katmalıyız. Günaydın, teşekkür ederim deyişimiz canlı olmalıdır. Örneğin dersini canlı bir şekilde işleyen bir öğretmen asla öğrencilerinin ilgisizliğinden şikayet etmez. Çünkü öğrenciler onu büyük bir ilgiyle dinlerler. Zamanı da iyi kullanmak gerekiyor. İnsan hayatı zaman tünelinde yapılan bir çeşit yolculuktur. Bu yolculuğu kimileri değerlendirip bir şeyler üretir, kimileri de ziyan eder. İnsanlar arasındaki fark zamanı kullanmaktaki ustalıkta yatıyor. Zamanı boşa harcamak büyük bir kayıptır. Sıkı çalışmak gerekiyor. İş başarısının sırlarından biri de sıkı çalışmaktır. Sıkı çalışmak iş başarısının temeli olduğu gibi bereketin de kaynağıdır.
En iyi yatırım insan zihnine yapılan yatırımdır. Zihne yapılan yatırımları önceliklerimiz arasına almalıyız. Çağımızda bilgi en büyük güçtür. Bilginin gücü konusunda çok eğitici bir balıkçı hikayesi var. Bir zamanlar Maine balıkçısı diye tanınan şanslı bir adam varmış. Maine kıyılarında balık az bulunduğu halde bu adam ne zaman balığa çıksa sepetler dolusu balıkla dönermiş. Balıkçıdan zengin olan bu adamın şansı dillere destan olmuş. Günün birinde Maine balıkçısı ölmüş. Cenazesine evine gelenler onun evinde balık üzerine bir kütüphane olduğunu hayretle görmüşler. Bilelim ki kitaplara, seminerlere yaptığımız yatırım fazlasıyla geri döner. Zihnimizin gıdası iyi seçilmiş kitaplardır. Karışık sayfalardan okudum. Dinleyen olduysa çok teşekkür ediyorum efendim.